Şimdi geldik türevin eğimle ilgili kısmına. İlk önce biraz analitik geometriden hareket yapalım. İşte şöyle bir dar açının eğimi tanjant alfa ile ifade edilir. Tanjant alfa şurada pozitiftir. Birinci bölge oluyor. Yani doğrunun şuradaki m değeri tanjant alfadır. Eğer dar açıysa eğim pozitif, eğer genişse eğim negatif. Mesela gerçekten hareket ettiriyorum. Tam 90 derecede tanımsız olacak. 90 derecede tanımsız. 90 derecede bir daha geriye geliyorum. Şurada tanımsız. Tam 90 derecede tanjantımız tanımsız, eğimimiz sonsuzda. Ama şöyle bir geniş açı olursa tanjantımız negatif. Şu şekilde hareket ettirerek tanjant 180'in yani eğimin 0 olduğunu görebiliriz. Bunlar bizim işimize yarayacak analitik geometri ama türevde karşımıza gelecek. Bir başkası, eğer iki tane doğru paralelse bunların eğimleri birbirine, yani tanjantları, o açıların tanjantları eşittir. Şurada da eğim, burada da eğim var. Bunlar birbirine eşit. Ne kadar hareket ettirirsem ettireyim şu şekilde. Bu sefer tanjantlar işte geniş açı negatif ama paralellik bozulmuyor. Paralellik bozulmuyor. Bir başkası, yani paralel doğruların eğimleri aynıdır. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Şunu da unutmayacağız analitik geometriden. Gerçekten bir alfa açısı ve beta açısı var. Bunlar dik olarak kesişiyorsalar eğimleri çarpımı her zaman eksi 1'dir. Birincisinin eğimi m1 ise diğerinin eğimi eksi 1 bölü m1 olacak. Bunu da unutmayacağız. İstediğimiz kadar hareket ettirelim. Bu bizim için geçerli olacak. Evet, şimdi bunların ne işe yaradığını burada izah etmeye çalışalım. Gerçekten, gerçekten bir tane şöyle mavi, koyu maviyle çizdiğimiz, şu bizim eğrimizin şöyle bir açık maviyle çizdiğimiz teğet doğrusu var. Bir de bir yeşille çizdiğimiz keseni var. Türevin tanımından tanjantın eğimin y'deki değişimlerin x'teki değişimlere oranından bahsetmiştik. İşte buna teğet doğrunun eğimi diyeceğiz. O noktadaki türevindeki aldığı değer diyeceğiz. Yani teğet doğrunun eğimi mt ile göstereceğiz. O açının tanjantına o noktadaki türevde f'in değerine eşit. Gerçekten şuradaki ve buradaki değişimler o noktaya doğru gidiyordu. Gerçekten görülürse şurası ne kadar azalıyorsa bu da o kadar azalıp aynen şu kesen teğete varmış oluyor. Gerçekten bu noktada alacağım tanjant değeri işte şurası bölü şurası o noktadaki türeve denk, eğim buradan çıkacak. Ne diyorsun kardeşim? Örnekleyelim. X eşittir 1'deki teğetinin eğimini bulalım dediği zaman ben ilk önce bunu bulmadan önce şunun şöyle bir fonksiyon olduğunu, hemen bunun türevini alıyorum. Ahan da böyle bir türevini alıyorum.
3x kare oluyor. Üst başa çarpan gelirdi. Üst başa çarpan gelirdi. Üst bir azalırdı. İşte bunu da hallettim. Şimdi buldum. 1 yazıyorum. İşte buna teğet doğrunun eğimi demiş oluyoruz artık. X yerine 1 yazıyorum. 3 eksi 6 yapıyor. Eksi 3'tür. Bu noktadan geçen x eşittir 1 noktasında bu fonksiyonun teğetinin eğimi demek ki eksi 3'müş. Bir tane daha. Bu fonksiyonun pi bölü 6'daki teğetinin eğimini bulalım. Hemen türevini alıyorum. Aldım türevini. Açının türevi çarpı fonksiyonun türevi. Sinüsün türevi böyleydi. 3x'in türevi 3 çarpı sinüsün türevi cos 3x eksi 3x'in türevi 3. Şimdi dediği gibi f üssü pi bölü 6'yı yani teğet doğrunun eğimini buluyorum. 3 çarpı kosinüs 3 pi bölü 6 yazar ben bunu buraya yazarsam. Eksi 3. Yani burası da 3 çarpı kosinüs pi bölü 2 oldu. Eksi 3 kosinüs 90 sıfırdır. Kosinüs 90 sıfırdır. Cevabımız da buradan eksi 3 olarak bulunur. Eğrisinin x eşittir 1 apsisli noktasındaki teğetinin o x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı pozitif yönde 60 derece olduğuna göre a eksi b nedir? Bu şu demek. Ne diyorsun kardeşim ya? Şunu diyorum. Ben bunun türevini alıyorum. 1 yazıyorum. Teğet doğrunun eğimi çıkıyor. O da tanjantı. Yani tanjant 60 değil miydi? Tanjant 60 her zaman kök 3 değil miydi? Bunu demek istiyor soruda. Bu fonksiyonun türevini alacağım. X gördüğüm yere 1 yazacağım. O teğet doğrunun eğimi oluyor. O da tanjanta eşit oluyor. Kök 3'ü buluyorum. Şimdi burada bölümün türevi alacağım tabii. Şuradan bir bölümün türevini almam lazım. Yani şuraya alalım. F üssü x'i alalım. Bölümün türevi, üssün türevi çarpı aşağısı a x'in türevi a, b'nin türevi 0. A çarpı payda eksi aşağının türevi 1 çarpı yukarısı ax artı b bölü paydanın karesi. Bölümün türevi böyleydi. Sırayla türev alıyordum. Paydanın karesi. Devam ediyorum. F üssü x bir düzenleyeyim. Yukarısı ax artı a, aşağısı eksi ax eksi b bölü x artı 1'in karesi. Yani şunlar gidiyor kardeşim. F üssü x eşittir a eksi b bölü x artı 1'in karesi. Ben şimdi buradan gerçekten x yerine 1 yazarsam, x yerine 1 yazarsam a eksi b bölü 1 1 daha 2'nin karesi eşittir teğet doğrunun eğimi yani kök 3 olur. Teğet doğrunun eğimi yani kök 3 olur. Demek ki buradan a eksi b'de ne olur? Şurası 4 olduğundan şurası b. Şurası b. Şurası 4 kere kök 3'ten 4 kök 3 olarak cevabımız bulunur. A eksi b'yi böylece bulmuş oluruz. Bir tane daha soru. G üssü 2'yi bulacağız. Direkt olarak bakıyorum. Bir tane doğrumuz var. Bunu burada kesen, bir de burada teğet olan bir şekilde vermişiz. Şuradan hemen ben türev alabilirim. Şuradan bir türev alsam. Alıyorum. G üssü x'i alayım bakayım ben şimdi. Şurada f kare var. Üst başa gelir. Üst bir azalır. İçinin türevi aldım. Artı, artı aldım. İçinin türevi 1. 1 çarpı fonksiyonun türevi. 1 yazmaya gerek yok.
Aldıktan sonra gerçekten şurada da 2 yaz dedi bana. G üssü 2'yi buluyorum. 2 çarpı f2 çarpı f üssü 2 artı f üssü eksi 1. Evet, 2 yazdım. Hemen burada duruyorum. Şurasıyla burası eğim ifade eder. F üssü 2 ile f üssü eksi 1 eğim ifade eder. F fonksiyonunun 2 noktasındaki teğet doğrunun eğimidir bu. 2 noktasındaki teğet doğru şuymuş. Şu. 2 noktasındaki teğet doğru buymuş. Onun da eğimi buradan belli oluyor. 2'ymiş. Demek ki şunun değeri 2. Sonra eksi 1 noktasındaki teğet doğrunun eğimini soruyor bana. Ben bu doğruyu geçtiği yerlere bulacağım diyorsam ne yapacağım şimdi? Bunu 0'a eşitleseydim y'yi, y'yi 0'a eşitleseydim x'i kaç buluyormuşum? Eksi 1. Demek ki şu nokta neymiş? Eksi 1. Eksi 1 noktasında bu fonksiyonumuz aha da şuydu. O fonksiyonu şu renkte çizeyim. Bu fonksiyonun eksi 1 noktasındaki teğet doğrusu şudur. Bunun eğimi de 0'dır 180 derece. Bu 0 yani bu 2 iken. Dolayısıyla bizim sorumuz g üssü 2'ye geldi. 2 çarpı f2 çarpı 2 artı 0'a. Yani bizim fonksiyonumuz g üssü 2 4 tane f2'ye geldi. Bir daha söylüyorum. Eksi 1 noktasındaki çizebileceğim teğet doğru bu yeşilli kalın çizdiğim yer. Onun da eğimi 0'dır tanjant 180'den. Onun da eğimi 0'dır. Gördüğümüz gibi ben buraya 0 yazdığım zaman bunun yerine de 2 yazdığım zaman 4 f2'yi, f2'yi bulacağım. F2'yi bulabilmek için ben şimdi şuraları bir temizleyivereyim. F2'yi bulabilmek için f2 x yerine 2 yazdığımda şu noktada alacağım y değeri bulacaksam bu doğru da buradan geçiyor. Fonksiyon da buradan geçiyor. Ben doğruda 2 yazsam bulacağım şu değer hem doğru hem fonksiyon için geçerli. Ben burada x yerine 2 yazsam, x yerine 2 yazsam 2 kere 2 4, 2 de burada var 6. 6'ymış şu. Şu 6'ymış. 2 yazınca kaça gidiyormuş fonksiyon? 6'ya. Yani şurası 6. 4 kere 6 cevap 24 olarak bulunmuş oldu. Devam ediyoruz konumuza. Teğet ve normal denklemiyle. Bir fx fonksiyonunun özel bir x0 virgül y0 noktasında şuradan geçen teğet doğru aha da şöyle bir şeydir. İşte bu teğet doğrumuz. Bu teğet doğrunun eğimi her zaman mt f üssü x0'dır. Türevini alacağım, o noktaya yazacağım. Bir de o noktadan geçtiğine göre yani bu x0 virgül y0 noktası ve eğimi belliyse, yani geçtiği bir nokta ve o noktadaki eğimi belliyse teğet doğrunun denklemi her zaman böyledir. Y'deki değişim miktarı, x'teki değişim miktarı çarpı eğim şeklinde ifade edeceğiz analitik geometriden. Y'deki değişim miktarını böyle, x'teki değişim miktarı yine duruyor. Mt yani eğim yerine f üssü x0 yazacağız. Burada İşte bu noktasındaki teğetin DM noktasına dik olan doğruya da bunun normali. Yani şuradan dik geçen bir tane daha işte böyle bir yeşille çizmişiz. Şu normal doğru, bu teğet doğru. Teğet doğru ile normal doğru birbirine dik olduğundan eğimleri çarpımı eksi 1 olacak. Yani bir tanesini biliyorsam diğerini de bulabilirim. İşte az önce de söylediğimiz gibi birbirine dik doğruların eğimlerinin çarpımı eksi 1 olduğundan teğet ile normalin çarpımları eksi 1 olduğundan normalin eğimi eksi 1 bölü teğet eksi 1 bölü f üssü x0 olacak. Onu da denklemi aynı şekilde şöyle yazılabilecek. Şimdi biz bunlarla ilgili örneklere geçelim. Birincisi bu. X eşittir 1'de çizilen teğetin denklemini bulayım. İlk önce ben bunun bir noktasında nereden geçtiğini bulayım. Bir noktasında nereden geçiyor? Eksi 2'den, çünkü şunlar gidiyor. Demek ki bu bizim teğet doğrumuzun eğimi eksi 2. Hemen türevini alsam, bunun türevini alsam eğimi bulmaya çalışıyorum şimdi. Türev aldım. İşte şöyle olur buradaki türev operasyonu. Eksi 1'in türevi 0'dı. Hemen 1'i yazıyorum. 1 yazdım. 4 eksi 2'den 2. Ha, şu yanlış oldu. Şunu düzeltelim. Şu yanlış oldu. Bunu düzeltelim. Şimdi teğetin eğimi 2 oldu. Şimdi doğrusu oldu. Sorry. Teğetimizin eğimi 2. Ahan da geçtiği noktamızda, geçtiği noktada neydi? 1 virgül eksi 2. Ben bunu A noktası dersem. İşte bir nokta ve o noktadaki teğetin eğimi belli ise hemen ben neyi yazabiliyorum? Hemen doğru denklemi y eksi y0 eğim çarpı x eksi x0. Y eksi y0. Y0 değeri işte şurada eksi 2. Eksi 2. Eğim çarpı, eğim 2 idi. Eğim 2 idi. Eğim çarpı x eksi x0. X0 neydi? 1. İşte bu. Yani burası y artı 2. Şu sağ taraf 2x eksi 2. Düzenlersem y eşittir 2x eksi 4. Bizim teğet doğrumuzun denklemi. Eğimi işte burada gözükmekte 2. Bir tane daha. Eğrisi üzerindeki x eşittir pi bölü 6 noktasından çizilen normalin denklemini bulalım. İlk önce ben bu pi bölü 6'da hangi noktadan geçiyormuş onu bir bulayım. X yerine pi bölü 6 yazayım. 3 çarpı pi bölü 6 olur burası. 3 çarpı pi bölü 6 zaten pi bölü 2'dir. Kosinüs 90 demektir. Kosinüs 90 0. Demek ki bizim özel noktamız şudur. Ben ona A desem. Özel noktamız x yerine pi bölü 6 yazdım. Y'si 0 çıktı. Şimdi hemen bunun eğimini bulacağım. Hemen eğimini buluyorum. Birinci türevini alıyorum. Ne yapacağım? Açının türevi 3 çarpı kosinüsün türevi eksi sinüs 3x. Aldıktan sonra hemen f üssü pi bölü 6'yı yazıyorum. Yazdım. Eksi 3 çarpı uzatmaya gerek yok. Burası sinüs 90 olacak. Sinüs 91'dir. Önünde de eksi 3 var. Eksi 3'tür. Yani bizim Teğetimizin eğimi bu. O da kaçtı, oynadı bir geldi. Hadi bakalım dursun burada. Bu teğet doğrunun eğimidir. F üssü pi bölü 6. Teğet doğrunun eğimi buysa normalin eğimi 1 bölü 3'tür. Normalin eğimi 1 bölü 3'tür. Bana bu lazım. Normal doğrudan bahsetti ya. Çünkü teğetle normalin çarpımları, eğimleri çarpımları eksi 1 olacaktı. Tamam. Özel noktamız belli. Eğim de belli. Bu normal doğru denklemini yazayım. Y eksi y0 normalin eğimi çarpı x eksi x0. Y eksi y0. Y0 burada 0 işte. Normalimizin eğimi 1 bölü 3. 1 bölü 3 çarpı x eksi x0. X0 da pi bölü 6. Yani y eşittir x bölü 3 pi bölü 18. Şu 1 bölü 3'ü buralara çarpan olarak attım. Normal doğru denklemi işte bu, eğimi 1 bölü 3'müş. Bir tane daha soru. Burada da şenlik var. Hemen ben bakıyorum. X eşittir 8 apsisi noktada ve x eşittir 2 apsisi noktada neymiş? Teğetlik varmış. 2'de bir teğetlik var. 8'de bir teğetlik var. Onu söylemiş. Y eşittir gx doğrusu d doğrusuna paraleldir. Tamam. Şu gx şuna paralel. Bunlar paralelse aynı eğimlere sahip. Yani şu da alfa açısı, bu da alfa. Aynı eğimler, aynı tanjantlar, aynı türevsel değerler verecek eğim açısından. Ona dikkat edeceğiz. Ben şuradan h üssü 2'yi bulacağım. Aslında hx f gx şeklindedir. Böyle iç içe fonksiyonların türevi alınırken, için türevi alınırken vermedik biz onu, bir daha yazalım. H üssü x'i alıyorum. İçin türevi, içinin türevi çarpı fonksiyonun türevi. İçinin türevi çarpı fonksiyonun türevi. Şimdi h üssü 2'yi yazıyorum. G üssü 2 çarpı f üssü g2. Ha, şimdi geldim buraya. Şu iki noktasındaki g'nin eğimi gerçekten iki noktasındaki teğet doğru budur. Bu doğrunun eğimini bulurken tanjant alfadan istifade ediyordum. Şurada bir dik üçgen var. Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Karşısı 4, komşusu 2. 4 bölü 2, 2. Yani bu 2'ymiş. G2'yi bul diyor. Ben G2'yi bulabilmem için şunu şuraya yazıp şuraya bir bulmam lazım. Doğru denklemine ihtiyacım var. Çünkü bu noktadan fonksiyon da geçiyor, doğru da geçiyor. Şu yeşille çizdiğim doğru denklemini yazıyorum. Y'den 4 parçalamış. Y bölü 4. X'ten eksi 2'yi parçalamış. X bölü eksi 2 eşittir 1. Biraz daha düzgün yazalım bunu. Hatta şöyle yazalım. Şunun denklemi, şunun denklemi y bölü 4 artı x bölü eksi 2 eşittir 1. Tamam. Güzel. Ben burada x yerine 2 yazarsam hangi y değerini vereceğini bulacağım. X yerine 2 yazalım buradan. Yazalım. 2 bölü 2 eksi 1 yapar. 2 bölü 2 eksi 1 yapar. O eksi 1 karşıyı artı 2 yapar. Artı 2 yapar. Y de buradan 8'dir. Ha, G2'yi de buldum. Şunun içini buldum. 8.
Şimdi ne yaptın sen kardeşim? H üssü 2'deydim ben. Şunun 2 olduğunu, bu f üssü de 8 olduğunu buldum. F üssü 8. 8 noktasındaki teğet doğrumuz budur. Bununla şu aynı eğime sahip. Ben şunun eğimini 4 bölü 2'den 2 bulmuştum. Demek ki bu da 2. 8 noktasında 2. Bu da 2 yani. Yani h üssü 2, 2 kere 2 cevap 4 olarak bulunmuş oldu. Güzelce bir soru. Şimdi geldik türevin eğimle ilgili kısmına. İlk önce biraz analitik geometriden hareket yapalım. İşte şöyle bir dar açının eğimi tanjant alfa ile ifade edilir. Tanjant alfa şurada pozitiftir. Birinci bölge oluyor. Yani doğrunun şuradaki m değeri tanjant alfadır. Eğer dar açıysa eğim pozitif, eğer genişse eğim negatif. Mesela gerçekten hareket ettiriyorum. Tam 90 derecede tanımsız olacak. 90 derecede tanımsız. 90 derecede bir daha geriye geliyorum. Şurada tanımsız. Tam 90 derecede tanjantımız tanımsız, eğimimiz sonsuzda. Ama şöyle bir geniş açı olursa tanjantımız negatif. Şu şekilde hareket ettirerek tanjant 180'in yani eğimin 0 olduğunu görebiliriz. Bunlar bizim işimize yarayacak analitik geometri ama türevde karşımıza gelecek. Bir başkası, eğer iki tane doğru paralelse bunların eğimleri birbirine, yani tanjantları, o açıların tanjantları eşittir. Şurada da eğim, burada da eğim var. Bunlar birbirine eşit. Ne kadar hareket ettirirsem ettireyim şu şekilde. Bu sefer tanjantlar işte geniş açı negatif ama paralellik bozulmuyor. Paralellik bozulmuyor. Bir başkası, yani paralel doğruların eğimleri aynıdır. Dik doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Şunu da unutmayacağız analitik geometriden. Gerçekten bir alfa açısı ve beta açısı var. Bunlar dik olarak kesişiyorsalar eğimleri çarpımı her zaman eksi 1'dir. Birincisinin eğimi m1 ise diğerinin eğimi eksi 1 bölü m1 olacak. Bunu da unutmayacağız. İstediğimiz kadar hareket ettirelim. Bu bizim için geçerli olacak. Evet, şimdi bunların ne işe yaradığını burada izah etmeye çalışalım. Gerçekten, gerçekten bir tane şöyle mavi, koyu maviyle çizdiğimiz, şu bizim eğrimizin şöyle bir açık maviyle çizdiğimiz teğet doğrusu var. Bir de bir yeşille çizdiğimiz keseni var. Türevin tanımından tanjantın eğimin y'deki değişimlerin x'teki değişimlere oranından bahsetmiştik. İşte buna teğet doğrunun eğimi diyeceğiz. O noktadaki türevindeki aldığı değer diyeceğiz. Yani teğet doğrunun eğimi mt ile göstereceğiz. O açının tanjantına o noktadaki türevde f'in değerine eşit. Gerçekten şuradaki ve buradaki değişimler o noktaya doğru gidiyordu. Gerçekten görülürse şurası ne kadar azalıyorsa bu da o kadar azalıp aynen şu kesen teğete varmış oluyor. Gerçekten bu noktada alacağım tanjant değeri işte şurası bölü şurası o noktadaki türeve denk, eğim buradan çıkacak. Ne diyorsun kardeşim? Örnekleyelim.
X eşittir 1'deki teğetinin eğimini bulalım dediği zaman ben ilk önce bunu bulmadan önce şunun şöyle bir fonksiyon olduğunu, hemen bunun türevini alıyorum. Aha da böyle bir türevini alıyorum. 3x kare oluyor. Üst başa çarpan gelirdi. Üst başa çarpan gelirdi. Üst bir yazılırdı. İşte bunu da hallettim. Şimdi buldum. 1 yazıyorum. İşte buna teğet doğrunun eğimi demiş oluyoruz artık. X yerine 1 yazıyorum. 3 eksi 6 yapıyor. Eksi 3'tür. Bu noktadan geçen x eşittir 1 noktasında bu fonksiyonun teğetinin eğimi demek ki eksi 3'müş. Bir tane daha. Bu fonksiyonun pi bölü 6'daki teğetinin eğimini bulalım. Hemen türevini alıyorum. Aldım türevini. Açının türevi çarpı fonksiyonun türevi. Sinüsün türevi böyleydi. 3x'in türevi 3 çarpı sinüsün türevi cos 3x eksi 3x'in türevi 3. Şimdi dediği gibi f üssü pi bölü 6'yı yani teğet doğrunun eğimini buluyorum. 3 çarpı kosinüs 3 pi bölü 6 yazar ben bunu buraya yazarsam. Eksi 3. Yani burası da 3 çarpı kosinüs pi bölü 2 oldu. Eksi 3 kosinüs 90 sıfırdır. Kosinüs 90 sıfırdır. Cevabımız da buradan eksi 3 olarak bulunur. Eğrisinin x eşittir 1 apsisli noktasındaki teğetinin o x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı pozitif yönde 60 derece olduğuna göre a eksi b nedir? Bu şu demek. Ne diyorsun kardeşim ya? Şunu diyorum. Ben bunun türevini alıyorum. 1 yazıyorum. Teğet doğrunun eğimi çıkıyor. O da tanjantı. Yani tanjant 60 değil miydi? Tanjant 60 da her zaman kök 3 değil miydi? Bunu demek istiyor soruda. Bu fonksiyonun türevini alacağım. X gördüğüm yere 1 yazacağım. O teğet doğrunun eğimi oluyor. O da tanjanta eşit oluyor. Kök 3'ü buluyorum. Şimdi burada bölümün türevi alacağım tabii. Şuradan bir bölümün türevini almam lazım. Yani şuraya alalım. F üssü x'i alalım. Bölümün türevi, üssün türevi çarpı aşağısı a x'in türevi a, b'nin türevi 0. A çarpı payda eksi aşağının türevi 1 çarpı yukarısı a x artı b bölü paydanın karesi. Bölümün türevi böyleydi. Sırayla türev alıyordum. Paydanın karesi. Devam ediyorum. F üssü x bir düzenleyeyim. Yukarısı ax artı a, aşağısı eksi ax eksi b bölü x artı 1'in karesi. Yani şunlar gidiyor kardeşim. F üssü x eşittir a eksi b bölü x artı 1'in karesi. Ben şimdi buradan gerçekten x yerine 1 yazarsam, x yerine 1 yazarsam a eksi b bölü 1 1 daha 2'nin karesi eşittir teğet doğrunun eğimi yani kök 3 olur. Teğet doğrunun eğimi yani kök 3 olur. Demek ki buradan a eksi b'de ne olur? Şurası 4 olduğundan şurası b. Şurası b. Şurası 4 kere kök 3'ten 4 kök 3 olarak cevabımız bulunur. A eksi b'yi böylece bulmuş oluruz.
Bir tane daha soru. G üssü 2'yi bulacağız. Direkt olarak bakıyorum. Bir tane doğrumuz var. Bunu burada kesen, bir de burada teğet olan bir şekilde vermişiz. Şuradan hemen ben türev alabilirim. Şuradan bir türev alsam. Alıyorum. G üssü x'i alayım bakayım ben şimdi. Şurada f kare var. Üst başa gelir. Üst bir azalır. İçinin türevi aldım. Artı, artı aldım. İçinin türevi 1. 1 çarpı fonksiyonun türevi. 1 yazmaya gerek yok. Aldıktan sonra gerçekten şurada da 2 yaz dedi bana. G üssü 2'yi buluyorum. 2 çarpı f2 çarpı f üssü 2 artı f üssü eksi 1. Evet, 2 yazdım. Hemen burada duruyorum. Şurasıyla burası eğim ifade eder. F üssü 2 ile f üssü eksi 1 eğim ifade eder. F fonksiyonunun iki noktasındaki teğet doğrunun eğimidir bu. İki noktasındaki teğet doğru şuymuş. Şu. İki noktasındaki teğet doğru buymuş. Onun da eğimi buradan belli oluyor. 2'ymiş. Demek ki şunun değeri 2. Sonra eksi 1 noktasındaki teğet doğrunun eğimini soruyor bana. Ben bu doğruyu geçtiği yerleri bulacağım diyorsam ne yapacağım şimdi? Bunu 0'a eşitleseydim y'yi, y'yi 0'a eşitleseydim x'i kaç buluyormuşum? Eksi 1. Demek ki şu nokta neymiş? Eksi 1. Eksi 1 noktasında bu fonksiyonumuz aha da şuydu. O fonksiyonu şu renkte çizeyim. Bu fonksiyonun eksi 1 noktasındaki teğet doğrusu şudur. Bunun eğimi de 0'dır 180 derece. Bu 0 yani bu 2 iken. Dolayısıyla bizim sorumuz g üssü 2'ye geldi. 2 çarpı f2 çarpı 2 artı 0'a. Yani bizim fonksiyonumuz g üssü 2 4 tane f2'ye geldi. Bir daha söylüyorum. Eksi 1 noktasındaki çizebileceğim teğet doğru bu yeşilli kalın çizdiğim yer. Onun da eğimi 0'dır tanjant 180'den. Onun da eğimi 0'dır. Gördüğümüz gibi ben buraya 0 yazdığım zaman bunun yerine de 2 yazdığım zaman 4 f2'yi f2'yi bulacağım. F2'yi bulabilmek için ben şimdi şuraları bir temizleyivereyim. F2'yi bulabilmek için f2 x yerine 2 yazdığımda şu noktada alacağım y değeri bulacaksam bu doğru da buradan geçiyor. Fonksiyon da buradan geçiyor. Ben doğruda 2 yazsam bulacağım şu değer hem doğru hem fonksiyon için geçerli. Ben burada x yerine 2 yazsam, x yerine 2 yazsam 2 kere 2 4, 2 de burada var 6. 6'ymış şu. Şu 6'ymış. 2 yazınca kaça gidiyormuş fonksiyon? 6'ya. Yani şurası 6. 4 kere 6 cevap 24 olarak bulunmuş oldu. Devam ediyoruz konumuza. Teğet ve normal denklemiyle. Bir fx fonksiyonunun özel bir x0 virgül y0 noktasında şuradan geçen teğet doğru aha da şöyle bir şeydir. İşte bu teğet doğrumuz. Bu teğet doğrunun eğimi her zaman mt f üssü x0'dır. Türevini alacağım, o noktaya yazacağım. Bir de o noktadan geçtiğine göre yani bu x0 virgül y0 noktası ve eğimi belliyse, yani geçtiği bir nokta ve o noktadaki eğimi belliyse teğet doğrunun denklemi her zaman böyledir. Y'deki değişim miktarı, x'teki değişim miktarı çarpı eğim şeklinde ifade edeceğiz analitik geometriden. Y'deki değişim miktarını böyle, x'teki değişim miktarı yine duruyor. Mt yani eğim yerine f üssü x0 yazacağız. Burada işte bu noktasındaki teğetin DM noktasına dik olan doğruya da bunun normali. Yani şuradan dik geçen bir tane daha işte böyle bir yeşille çizmişiz. Şu normal doğru, bu teğet doğru. Teğet doğru ile normal doğru birbirine dik olduğundan eğimleri çarpımı eksi 1 olacak. Yani bir tanesini biliyorsam diğerini de bulabilirim. İşte az önce de söylediğimiz gibi birbirine dik doğruların eğimlerinin çarpımı eksi 1 oldu.